Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Celil Uzunoğlu. Etrafınızda size şöyle söyleyen insanlar var mı? Şunu yaparsan hayatta çok rahat edersin. İşte şunu yaparsan çok üzülürsün. Bak işte şunu yap, bak şöyle düşün, bak şöyle davran. Sürekli size ne yaparsanız rahat edeceğiniz konusunda size tavsiye veren insanlar var mı? Muhtemelen vardır. Çünkü benim de çok vardı zamanında. Bu zamanla azalabiliyor. Çünkü hayatınızda hep böyle sizin ne yapacaklarınızın bir ajandasını oluştururcasına, işte şunu yaparsan rahat edersin, işte bunu yapmazsan üzülürsün vesaire şeklinde, hani bazen sizin iyiliğinize söylediklerini bilseniz de bu çok arttığı zaman, yani çok fazla söylendiği zaman belli bir süreden sonra artık bu sizi bunaltmaya başlar. Çünkü bir tane bir yol seçip bir tane bir plan hazırlayıp onu uygulamaya çalıştığınız zaman genelde başarılı olursunuz. Yani bir şeyler yaparsınız. Fakat işte ben şunu da yapacağım, bunu da yapacağım dediğiniz zaman bir ortalık karışır genelde. Çünkü böyle yaptığınız zaman genelde başka bir videomda bahsettiğim ders çalışma düşüncesiyle düşünüyorsunuz. Yani uygulayıp görmediğiniz bir şeyle, yani bilginiz, deneyim, deneyiminiz olmadan sadece beynin o çalışma şiddetiyle, yani tam olarak tecrübe etmeden yapıyorsunuz. Ve bu sizi yanlış yönlendiriyor ve insanlar da eğer yani birine bir şey telkin etme ya da bir insanı tanıma noktasında kendini çok geliştirmiş bir insan değilse sizin incindiğinizi ya da sizin bunaldığınızı vesaire fark etmeden sürekli aynı ya da benzer şeyleri sürekli söylemeye devam ederler. Ve siz eğer bunları önleyebilecek bir çetele ya da bir ajanda oluşturmadıysanız, yani bunların yaşattığı acıya ya da bunların yaşattığı bunaltıya karşı ne yapacağınızı bilmiyorsanız çok zaman kaybedersiniz ve enerjinizin sömürülmesine izin verirsiniz. Bu videonun konusu da yaparsanız ya da bilirseniz hayatta rahat edeceğiniz beş şey. Ama ben size bunu o insanlar gibi söylüyor olmayacağım. Genel olarak gözlemlediğim bazı şeyleri söyleyeceğim ki siz de aslında birçok noktada kafanıza soru işareti kalan ya da e, açıklayamadığınız, yani tam olarak nedenini bilmediğiniz yaşadığınız olaylara karşı yeni bir tutum sergilemeyi öğreneceksiniz. Yani öğrenirsiniz diye düşünüyorum bu videodan sonra. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. bir. Her şeyde bir neden sonuç ilişkisi yoktur. İşte ben bu insanla niye anlaşamadım? İşte bu insan çok iyiydi. Kafası haline çok uyuyordu. Nerede sıkıntı çıktı? Ben bu insanla niye tartıştım? Ne olmadı? İşte niye yapamadık? Ben haklıydım bu konuda. Haklı olduğum konuda niye haksız çıktım? İşte bu insana niye böyle davranıyorlar? Bu olay niye böyle oluyor? İşte ben elimden geleni yaptım. Niye olmadı? Çok çalıştım sınavı niye kazanamadım? Vesaire. Yani bunun örneklerini arttırabiliriz. Biz genelde çok sorguladığımız için çok tatmin edici cevaplar bulmak istiyoruz ama her şeyin cevabı o kadar tatmin edici olmuyor. Çünkü biz bir şeylerin çok karmaşık olduğunu zannediyoruz ama aslında bazı şeyler çok basittir. Ve bu yüzden de her şeyde bir neden sonuç ilişkisi arıyoruz. Yani bir şeylerin basit olduğunu kabul etmek istemiyoruz. Ve bu yüzden de sürekli zorlaştırıyoruz bir şeyleri. Zaten insanlarda böyle bir sıkıntı da var. Yani dert edinme hastalığı. Dert edinmek istiyor. Bir dert edinip onunla uğraşmak istiyor. Ama aslında birazcık da bakış açısını değiştirip baksa fark edecek ki aslında zaten yeterince sıkıntı var. Yani yeterince edinecek dert var aslında. Yani bunlar için çalışmak, yani bunlar için yeterince çalışmak onun derdi olsa aslında bir sıkıntı kalmayacak. Ama bir dert edinmek için uğraştığımız zaman ya da her şeyde bir neden sonuç ilişkisi arayıp bulamayınca da bunu dert ettiğimiz zaman aslında bize hiçbir faydası olmuyor. Çünkü hayatta her şeyin her zaman bir neden sonuç ilişkisi olmuyor. Bazı şeyler nedensiz oluyor. Ve aslında fark etmiyor olabilirsiniz ama aslında siz de birçok şeyi nedensiz yere yapıyorsunuz. Siz de birçok şeyi içgüdüsel olarak yapıyorsunuz. Birçok şeyin dürtüsel olarak yapıyorsunuz. Yani her şeyin bir neden sonuç ilişkisi yok aslında. Çünkü bu gerekmiyor yani. Hayatın kendisinde de böyle. Her şeyde bir neden sonuç ilişkisi arayamazsınız. Yani eğer dindar bir insansınızdır, inancınız çok kuvvetlidir. İşte her şeyi yaratıcının işte bunu niye yaptığına vesaire bağlıyorsunuzdur. O ayrı bir meseledir. Ama Genel olarak hayatının büyük bir bölümünü bunu düşünerek geçiren insanlar oluyor. Yani adam sana her şeyi neden sonuç ilişkisiyle bağlaması lazım. Ama değil yani aslında. Biraz daha rahat ol. Yani bir şey nedensiz yere olsa da sen orada bir rahat ol, sinirlenme. Her şeyi neden sonuç ilişkisi arama. Çünkü hayatınız boyunca bir sürü farklı insan tanıyacaksınız. Bir sürü farklı olay yaşayacaksınız. Ha- hangi birinden neden sonuç ilişkisi arayacaksınız ki? Hangi birinde? Ve bazı şeylerin de neden sonuç ilişkisi oluyor fakat siz sonradan fark ediyorsunuz. İşte benim de aslında söylemek istediğim nokta tam olarak burası. Ders çalışma düşüncesi. Her şeyi anlık olarak bilmek, öğrenmek istiyorsunuz. Bir şeylerde acele etmeyin. Birazcık rahat olun. Siz sadece hayattaki düzeninizi, rutininizi, pozitif enerjinizi devam ettirin. Neden sonuç ilişkisi bulduğunuzda bulun, değerlendirin. Ha bu yüzdenmiş deyin ama yine emin olmayın. Devam edin. Ama acele de etmeyin. İkinci madde. Her çabanızın karşılığı olacak diye bir şey yoktur. Ben yine çağımızın konfor sorunundan girmek istiyorum bu konuya. Şimdi biz genel olarak özellikle de erkekler bir konfor üzerinde büyüyoruz. Yani birçok şeyi eski zamandaki insanların tam tersine çaba vermeden elde ediyoruz. Yani sıkıntı çeke çeke, acı çeke çeke kendimizi hırpalaya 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 yani çok zorluk yaşaya yaşaya elde etmemiz gereken şeyleri, bizi güçlendirecek şeyleri hiçbir çaba harcamadan elde ediyoruz ve bu da bizim güçlenmemizi önlüyor. <clears throat> Yani zamanımızdaki insanların edindiği tecrübelerin birçoğundan mahrumuz ve bu yüzden çok sıkıntılı bir konfor sorununun içindeyiz. Ve bu konfor sorunu sebebiyle hayata atılmakta zorlanıyoruz. İşte bir işi yapmak, bir yerden çalışmaya başlamak vesaire böyle şeyler bize zor geliyor ve zor gelmesinden de büyük bir sıkıntı. Diyelim ki bir yerde çalıştık, bir yerde yaptık bir şeyler, yani bir yerden çalışmaya başladık. Bir yerde bir sıkıntı çıkınca, bir yerde bir hata olunca, bir yerde bir sonuç alamayınca her zaman diyoruz ki yani konfor sorununu çok büyük şekilde yaşıyorsak, yani konforun çok içindeysek bu birçok insanda olur. Ben boşuna çalışmışım, işte daha fazla emek vermeye gerek yok. Hani bırakıyoruz. Hani sonuç alamamak bizi hemen çok sinirlendiriyor. Çok hızlı bir şekilde sonuç almak istiyoruz. Aceleci davranıyoruz. Yani emeklerimizin boşa gittiğini ya da gideceğini düşünüyoruz. Ama emeklerin boşa gitmeyecek. Çünkü Yani bir baş, çünkü başarısızlık da bir tecrübe. Çalışıp yapamamak da bir tecrübe. Yani sen nasıl başarısız olunacağını gördün belki de. Bundan sonra daha dikkatli olacaksın. Ama bir sinirlenme, bir rahat ol. Bill Gates ne diyor? Bir iş, bir şeyde hiç hata yapmadıysanız yeterince girişimde bulunmadı, bulunmamışsınız demektir. Yani biz de hata yapmayı sanki emeklerimizin boşa gittiği anlamına geldiğine yoruyoruz hata yapmayı. Ama hata yapmak öyle bir şey değil ya da başarısız olmak öyle bir şey değil. Ve hayatın içinde her zaman bir çabalayıp bir sonuç elde etmek yok. Çabalayın, siz çabalamaya devam edin. Ne zaman nasıl bir sonuç elde edeceğinizi bilemeyebilirsiniz. Yani çünkü benim çok sevdiğim bir söz var. Başarı tekrarlanabilen bir süreçtir. Yani biz süreç kavramını anlamakta bence biraz zorluk çekiyoruz. Süreç demek zaten hemen elde etmemek demektir. Birazcık beklemesi demektir. Ve beklerken bu başarının gelebilmesi için de bir çaba gerekiyor. Yani siz o an yaptığınız çabanın boşa gittiğini de fark etseniz ya da acı da çekseniz, boşa kürek, çek, boşa kürek çektiğinizi de düşünseniz yine bazen çabalamanız gerekiyor. Çünkü siz bunu yaptığınız zaman hayattaki alışkanlığınızı oluşturacaksınız. Alışkanlıklarınızı düzene sokacaksınız. Alışkanlıklarınızı düzene sokmanız demek, eylemlerinizi düzene sokmanız demek. Eylemlerinizi düzene, so- düzene sokmanız, hayatınızı düzene sokmanız demek. İşte biz buradaki ince çizgiyi anlayamıyoruz. Burayı tekrar edeyim. Hayatta bazen hedeflerimiz için hiç sonuç alamayacağımızı da düşünsek, bundan kaygılansak bazen çabalamak bize nedensiz ya da boş yere gelse de boş yere değildir. Çünkü bu bizim alışkanlıklarımızı düzene sokmamızı sağlar. Alışkanlıklarımızı düzene sokmamız da eylemlerimizi düzene sokmamızı sağlar. Eylemlerimizi düzene sokmamız da bizim hayatımızı düzene sokmamızı sağlar. Ve bu noktadan sonra bilin ki çektiğiniz acılar sonlanmaya başlayacak. üç. Bazı şeyler sadece zamanı geldiği için olur. Bu da biraz birinci maddeyle alakalı. Bazı şeyler oluyor. O an sanki hani onu yaşamaya, o olayı yaşamaya ya da o olayın yaşanmasına hazır mısınız gibi ya da birisi gelip bir şey söylediği zaman onun söylediği şeyi duymaya hazır mısınız gibi ya da o kişi onu söylemeye hazırmış gibi.
hissediyorsunuz ya da bu şekilde olaylar yaşıyorsunuz. Ve buradan bunu bir yere bağlamak istiyorsunuz. Yani neden sonuç ilişkisi anlamında değil sadece. Mesela bir şeyi bazen çok abartıyorsunuz. İşte bu insan bana burada niye böyle yaptı? Yani bu beni sevmiyor mu? Ya da işte her şey çok kötü. İşte benim hayatım çok kötü. Benim hayatımda hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor. Bak yine bu olay oldu. Ya o olay oldu da o olayın zamanı geldiği için oldu. Yani bir otobüsün zamanı gelmesi gibi, tuvalete gitmenin zamanı gelmesi gibi, yemek yemenin zamanı gelmesi gibi. Bazı olayların zamanı gelir. Ve o zamanı gelen olaya kaşlarını çatarak bakma, gülümse. Gülümse o olaya. Çünkü o, o olay hayatında belki bir kere olacak. Yani o olayın yaşanmasının zamanı geldi. Zamanı gelmeseydi olmazdı yani. Zaman denen şey bazen sana acı çektiren bir şey, bazen de sana ilaç olan bir şey. E o zaman demek ki bir şeylerin zamanı geliyor. Yani yaşarsın, biter. Yani bitmeyecek bir şey değil. Ölüm var eninde sonunda. Bazı şeylerin zamanı geliyor. Bunu neden bu kadar önemsemenizi söylüyorum? Çünkü bazı şeylerin zamanı geldiğini bilmediğiniz zaman hayatınıza odaklanamıyorsunuz. İşte bu olay niye oldu? Hani çok saçma sapan olaylar sizi çok etkiliyor. Yani yaşa. Bazen o olayı yaşa. Yani bir dizi karakterisin de o rolü yaşıyor musun gibi yaşa. Yaşa yani. Rahat ol. Da bu adamla kavga ederim. Bu, şimdi bu adamla işte biraz da uzatırsam kavga çıkacak. İşte hemen keseyim. Hakkımı savunmayayım. Ya da ne bileyim bu olay niye oldu? Hani bazı şeylerin zamanı geliyor. Sen de rahat ol yani. Rahat ol. Onun için de zamanı geldi. Senin için de zamanı geldi. İki, iki, ikinizin de zamanı geldiği için siz olayı yaşıyorsunuz. Yaşa yani. Yani hiçbir sıkıntı çıkmasın diye davranma. Rahat ol. Sıkıntı da çıkabilir. Bunu yaparsanız gerçekten çok rahat olacaksınız arkadaşlar. Çok rahat olacaksınız. Bunu yaparsanız dışarıdan çok kolay da fark edilirsiniz. Saygınlığınız da artar. Rahat olun. Bazı şeylerin zamanı gelir. Bu insan bana öfkelendi, kızdı. Ya onun orada hani olay sinirlenmiş olabilir insanın hali yani. İnsan bazen sinirlenebilir. Sen de sinirlen, sinirlen, özür dilerim, sinirlenebilirdin. Ama zamanı geliyor bazı şeylerin hani. Yani iş hayatında olanlar bunu çok iyi bilir yani.
Bazı şeyleri dört. Bazı şeyleri değiştiremezsiniz. Sadece kabul etmelisiniz. Şimdi biz bir şeyi başarmak istediğimiz zaman ya da bir hedefimiz olduğu zaman, bir şeyi çok istediğimiz zaman bazı şeyler oluyor ya da bazı zamanlar oluyor. Onun için çok istekli oluyoruz. Bazı zamanlar ya da bazı bahanelerimiz oluyor. Onun için isteksiz oluyoruz. Ama şunu unutuyoruz ki hayatta her şey bizim onun için istekli ya da isteksiz olmamıza göre değişmiyor. Birçok insan tembel olabiliyor. İşte tembelliğini umursamıyor, devam ettiriyor. Ama adama bakıyorsunuz birçok konu hakkında çok bilgili. Yani o zaman düşünüyorsunuz yani bu adam hani biraz daha çalışsa, bir şeyler yapsa çok daha başarılı olacak. Bu adam niye yapmıyor diyorsunuz. Yani bu adam niye yapmıyor diyorsunuz. Ya işte o an belki o adamın en hani o adam yapabileceği şey o orada bazen. Çünkü o adam bazen tembellik bazen o adam için çok büyük bir sorun oluyor. Ve o adam o bildiklerini de belki o tembelliğini elinden geldiğince yenerek elde etmiş. Yani bazı şeyleri değiştiremezsiniz. Sadece kabul etmelisiniz. Çünkü hayata gelmeyi biz istemedik. Birçoğumuz belki söylense gelmezdi. Ama bundan sonra bu hayatı değiştirmek bizim sorumluluğumuz. Ve bu yüzden de bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. <clears throat> Saf Aklın Eleştirisi kitabından benim çok sevdiğim bir söz vardır. Bir uzvun hastalansa onu tedavi etmeye çalışırsın. Aklının hasta olduğunu bile bile onun tedavisine niye çalışmıyorsun? Bu sözü ben birinin WhatsApp durumunda görmüştüm ve beni inan- inanılmaz etkilemişti. Ve sonradan hayatıma uygulamaya başladım ve çok faydasını gördüm. Yani çünkü söz sana aslında bir nevi şunu söylüyor. Bir şeyleri kendine kendin anlat. Yani bu sözün düşündüğümüz zaman işte midemiz ağrıyor mesela, midemiz bulanıyor, kusuyoruz. İşte ben niye kustum diyoruz. Gidip mide ilacı alıyoruz ya da ne bileyim bir şey içiyoruz, nane limon kaynatıyoruz. Ama aklımız hasta olduğu zaman genelde bunu unutuyoruz. Yani bununla ilgilenmek istemiyoruz. Hemen işte bize dopamin basan, hemen bize anlık zevk veren şeylere yönelmek istiyoruz. Ama bu bizim bir hastalığımız. Bu bu şekilde olmaz. Kalıcı olan bir mutluluğu elde edebilmemiz lazım. Hayatımızı düzene sokabilmemiz lazım.
Oyunlar, filmler, diziler, pornografi, mastürbasyon, bunlar bizim aklımızı hasta eden şeyler. Ve bilin ki bunları bile bıraksanız, bırakmaya başlasanız azaltı azaltı aklınızın hastalığının azaldığını hissedeceksiniz. Birçok insan aslında tembel olduğu için değil. Yani ya da özür dilerim, tembel olduğu için değil de yapamayacağı için değil. Nereden başlayacağını bilmediği için yapamıyor ya da başlayamıyor. Yani sanki çok önemli bir yerden başlaması lazımmış gibi ya da başlayacağı yer aşırı önemliymiş gibi davranıyor. Halbuki bir yerden başladığın zaman göreceksin ki şey ol, hani ne olabilir ki yani en kötü hata yaparsın yani. Ya başlamak çok önemli bir mesele ve biz başlamayı bilmiyoruz. Bu, bu da biraz şundan kaynaklı. Hayatta heyecanlı olduğumuz zaman o heyecanı hani içimizde yaşamak istiyoruz. O heyecanı dışarı vurmayı bilmiyoruz. O heyecanı kucaklayarak, o heyecanla beraber hayata devam etmeniz lazım. Hani varoluşsal yalnızlık aslında size bazen engel oluyor. Hayatta bir heyecan oluyor. Hani nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Çok istiyorsunuz bir şeyi ama hani bir başlamak zor geliyor. İşte bir yerden bir başlayın. Yapın bir şey. <clears throat> beş. Çektiğiniz acıları hayatın bir challenge olarak görmek. Arkadaşlar bazen nedensiz yere acı çekiyoruz. Nedensiz yere mutsuz hissediyoruz. Ve böyle durumlar bizi kötü hissettiriyor. Böyle durumlarda zorluk yaşıyoruz. Hayatta güçlü olmak konusunda zorluk çekiyoruz. İnsan ilişkilerimize yansıyor. Aile ilişkilerimiz, aile ilişkilerimize yansıyor. Bazen eğitim hayatımıza yansıyor. Bazen iş hayatımıza yansıyor. Nedensiz yere acı çekiyoruz. Zaten dünyaya gelmiş olmanın verdiği bir şey bu. Nedensiz yere acılar çekiyoruz ve bazen nedenli yere de çekiyoruz. Yani nedenli yere çektiğimiz zaman bir neden sonuç ilişkisi kurup ha bu yüzden deyip o acıyı sonlandırabiliriz belki. Ama nedensiz yere çektiğimiz zaman bu durum bizi çok kötü hissettiriyor. Ve böyle durumları hayatın bir challenge olarak görmezseniz bilin ki çektiğiniz acı daha da büyüyecek. Çünkü o çektiğiniz acı olmasa siz hayatta asla mücadeleci bir kişiliğe sahip olamazdınız. Asla tabiri caizse böyle yırtıcı, hayata karşı hırçın bir ruha, bir karaktere sahip olamazdınız. Bu acı sizin aslında daha çok çalışmanız, daha çok çabalamanız gereken, çabalamanız için verilmiş bir şey. Mücadeleci bir ruha sahip olmanız gerekiyor. Çünkü özellikle de bir, biz arkadaşlar erkekler olarak mücadele bırakma gibi bir lüksümüz yok. Ne yaparsak yok. Ne olursa olsun mücadele etmemiz lazım. Kendimizi kapatmamamız gerekiyor. Ve işte bu da çektiğimiz acılara olan verdiğimiz tepkilerle alakalı.
İşte mesela kimisi bu çektiği acı onda on etki oluyor, gidiyor intihar ediyor. Kimisi onda dokuz oluyor. Mesela depresyona giriyor, örnek veriyorum. Kimisi işte bir süre hiçbir şey yapmıyor ki, içine kapanıyor. Yani anlatmak istediğim şey, hayatta biz bir şey arıyoruz böyle. Bir tablo arıyoruz. Bir tablo olsun, bizim elimize versinler. İşte T bir anında sen bunu yaptın, bu doğru bir hareketti. T iki anında bunu yaptın, bu yanlış bir hareketti gibi şeyler arıyoruz. Fakat bu hiçbir zaman olmayacak. Kimse size sen bunu yaptın doğru, bunu yaptın yanlış demeyecek. Ve siz de bunu bazen her zaman yüzde yüz bilemeyeceksiniz. Ama şunu kesin bilebilirsiniz. Hayatta bazen nedensiz yere de acılar çekeceksiniz. Ama bunda hep bir neden aramaya çalışırsanız ya da bu acının geçmesini arzula-, arzularsanız bir şey yapmadan sürekli, bilin ki bu acı geçmeyecek. Bu acı artacak. Ve sizin hayatta ne kadar güçlü bir insan olduğunuz, T bir ya da T iki anında ne kadar başarılı ya da başarısız olduğunuz bu acıya verdiğiniz tepkilerle alakalı. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.